Merhaba sevgili izleyiciler. Bu bölümde Çile yazısını konuşacağız. Çile yazısı Sızıntı Dergisi e, Ocak bin dokuz yüz seksen iki otuz altıncı sayısı. Yani bu, bu yazıyla beraber ilk üç yıl o yazılarını bitirmiş oluyoruz. E, bir sonraki bölümde bu değer, üçüncü yılın değerlendirmesini yapacağım. E, isterseniz hemen Çile yazısıyla başlayalım. Çile tabii öncelikle vurgulamakta fayda var. Çile, e, Necip Fazıl'ın bin dokuz yüz otuz dokuzda kaleme aldığı, daha sonra yayınladığı bir meşhur bir şiir. Aynı zamanda kitabının da adı. E, bir manada Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin de haberdar olduğu bir kavram. E, en azından Necip Fazıl Kısakürek'le oldukça ilişkilendirilen bir kavram. Ama burada e, kaydedilen şey farklı bir şey. İsterseniz oraya geçelim. Şöyle başlıyor. Çile, yüce hedeflere varmanın ve yüksek neticeler elde etmenin tek yoludur. Hakikat yolcusu çile ile günahlarından arındırır, o arınır, onunla saflaşır ve onunla özüne erer. Çilenin olmadığı yerde ne olgunlaşmadan ne de ruhla bütünleşmeden bahsedilemez diyor. İlk şeyde hani çile nedir? Çilenin e, önemi nedir diye başlıyor. Hani hakikat yolcusu üzerindeki hakikat yolcusuna faydası, zararı nedir? Buradaki en önemli kavram muhtemelen e, çileyi yüce hedeflere varmanın tek yolu olarak görmesi. Yani en önemli yollarından birisi değil de tek yolu olarak görmesi. Bunu zamanla şey yapacağız. Hem bireyin saflaşması, günahlarından arınması, özüne ermesi, olgunlaşması ve ruhla bütünleşmesi için çile önemlidir. Sonra şöyle devam ediyor. Çile aynı zamanda diyor hakikat erinin, yani hakikat peşinde koşan kişinin her köşe başında sarmaş dolacağı acı fakat vefalı yoldaşıdır. Yani hakikat yolunda koştu, kolduğu müddetçe bu terapistlerin devamlı söylediği bir şey var ya, insanın kendini anlama yolundaki çile, o da orada da yani kendini e, hakikat peşinde koşan insan mutlaka çileyle karşı karşıya kalır, yan yana kalır. Upuzun yollar onunla yeknesanlıktan, yeknesaklıktan yani tek düzelikten kurtulur, kurtulur. Hayat onunla aydınlığa kavuşur ve kişi ancak onunla yaşamanın zevk ve şuuruna erer. Çilesiz hayat monoton, o olmadan yürünen yollar zevksiz ve bıktırıcı ve bu yolların garip yolcuları da yaşamadan bezmiş, yaşamadan bezmiş talihsizlerdir. Burada çilenin hayatın anlamına etkisi, e, özellikle hakikat yolcusu için hayatın anlamına etkisini şey yapıyor. Ayrıca hayatı monotonluktan çıkarıp anlamlandıran şey de çiledir. Yaşam zevki ve şuurunu veren şeydir. E, çilesiz hayat monotonlaşır ve insanı anlamsızlaştırır diyor. Sonra diyor ki ruh çile ile kemale erer, gönül çile ile inkişaf eder. Çile görmemiş ruhlar, ham gönüller de kolu kana, kara, kanadı kırık ve ölgündür. Yani eğer insanlar acılarla, çilelerle imtihan olmazsa e, kemale eremezler diyor. Bunun örneklerini vereceği için şimdilik yani işte iki bin yirmi dörtte biz bu yazıyı okurkenki kavramlar üzerinde veya hadiseler üzerinde çile övgüsü yapıyor değil aslında. Ama çilenin e, yaşamsal anlamını anlatıyor. Çile çalışmaya ve o yolda elde edilen şeylere kat kat değer kazandırır. Bu, bu bölümde de hani e, çilenin değer vermesi var. Çilesiz elde edilenler ise mirastan gelen mal gibidir. Gelişi emeksiz, gidişi de üzüntüsüz olur. Evet, ancak bir bir ızdırapla kazanılan şeylerin şeylerdir ki muhafazası uğruna canlar feda edilir. Yani insanlar ancak çile çekerek elde ettikleri şeyleri değerli bulurlar. İşte vatan mesela hep bu yönüyle işte şehitlerin kanlarıyla sulanmış olmasıyla, çekilen çilelerle değer kazanan bir şey bizim için. Bayrak hakeza filan. Bunun gibi yani çile e, bir, ins- bir insanın çile çekerek elde ettiği şeylere değer katan bir şey. Bir millet ve bir medeniyet büyük muzdarip ve, ve çilekeşlerin öncülüğünde kurulmuş ise sıhhatli, istikrarlı ve gelecek adına ümit vericidir. Aksine hayatında bir kere olsun ağlamamış, inlememiş ve sancı çekmemişlerin elinin altında doğmuş ve gelişmişse zayi olmayan namzet ve talihsizdir. Yani medeniyetler için de böyle bir şeyler yapmaya çalışan, bir şeyler inşa etmeye çalışan çilekeşlerin öncülüğünde kurulmuş, yapılmış şeyler istikrarlı ve gelecek adına ümit vericidir. Aksine eğer şeyse, yani hiç çilesiz, sıkıntısız, sancı çekmemişlerin elinin altında yok olmaya mahkum. Bu hani böyle e, zor zamanlar, yani krizler büyük insanları, büyük insanlar e, büyük insanları doğurur. Büyük insanlar işte müreffeh zamanları ortaya çıkarır. Yani geleceği aydınlatır. Müreffeh zamanlar tembel ve çilesiz insanları, çilesiz insanlar da büyük krizleri ortaya çıkarır gibi bir döngü var, meşhur, görmüşsünüzdür. Onun bir özeti gibi. Dünden bugüne insanoğlu, e, dünden bugüne insanoğlu yer yer çilekeşlerin müşfik ve diriltici kucaklarında, zaman zaman da tiranların zulüm ve istibdadı altında kendini buldu ve idrak etti. Bazen insanların çilekeş ve müşfiklerin kucağında, bazen de zalim ve tiranların istibdadı altında bulduğu insanlar. Yani dünya tarihi aşağı yukarı böyle. Ama bir şey getiriyor. Diyor ki ne var ki o var olmanın zevkine erdiği en mutlu anlarını başkaları için yaşayan büyük muzdariplerin vesayesi altında buldu ve tattı.
E, kendi için değil de başkalarını mutlu etmek, başkalarını huzura erdirmek, başkalarını cennete ulaştırmak için uğraşan, didinen insanların gözetimi altındayken insanoğlu rahat etti. İlk bir örneği veriyor. Diyor ki Kenan ilinden kalkıp bir meşale gibi Babil'e uzanan, bir güneş gibi Suriye'nin bağrında tulu eden, arkasına takıp sürüklediği kimseler için gözünü kırpmadan cehennemi alevler içine giren ve nar-ı Nemrut'u göğüsleyerek ateşte cennet cilveleri gösteren büyük muzdariplerin. Kim bu? Hazreti İbrahim gibi millet ortaya çıkaran, e, kültür ortaya çıkaran, işte dinlerin babası olarak bilinen, işte bir medeniyet ortaya çıkaran kişiyi örnek veriyor. Sonra diyor ki ruhu çekilmiş ve kadavralaşmış bir millete hayat üfleyebilmek için yıllarca Mısır ve Sina arasında mekik dokuyan ve her defasında Tur'da dolup Mısır'da bolaşan, bo- boşalan, nihayet maddenin bağrına indirdiği darbelerle suya ve toprağa ayrı bir yol, ayrı bir erkan öğreten büyük muzdariplerin. Bu da Hazreti Musa'nın e, kendi toplumunu e, zulümden uzaklaştırıp işte onlara bir ruh üflemek için çıkardığı yol, işte o yolda açtıkları zorluklar, e, önce işte Kızıldeniz'i yarıp geçmeleri, sonra Tih çölünde kendilerini, yani o zorluklar içerisinde kırk yıl hayatta kalmaları vesaire gibi. Ama o milletin inşasıyla ilgili bir, bir ikinci bir çilekeş örneği Hazreti İbrahim'den sonra. Sonra devam ediyor. Diyor ki dünyada başka dünyadan başka gözleri bir şey görmeyen ve bütün bütün maddeleşmiş bir toplumu özüne erdirmek ve onları ruh iklimine açılan yolları göstermek, daha doğrusu öbür alem düşüncesini yeniden gönüllere mayalamak için çevresinde kol gezen tehlikeler aldırmadan yüce derslerine devam eden ve hakkında bayağıların bayağısı hükümler kesilip biçilirken hançer ile yüreğimi yar senden dönmezem diyerek hakikati haykıran büyük muzdariplerin. Bu kim? Bu da Hazreti İsa muhtemelen. Özellikle işte içinde yaşadığı toplumun e, maddiyatını, maddeperestliğini ruh ile dengelemeye çalışan, ahiret düşüncesini yeniden inşa etmeye çalışan, e, özellikle Yahudi toplumu içerisinde bir revival, bir, bir yeniden bir Allah'a dönme şeyi ortaya çıkarmaya çalışan Hazreti İsa ve onun sebep olduğu şey. Ve nihayet gelmiş ve gelecek bütün mihnetkeşlerin ızdırabını her lahza ruhunda taşıyan ve her an yığın yığın musibetleri göğüsleyen ve her an geri gerilen ve her an kan ter içinde yeniden dolup boşalan büyük muzdariplerin. Bu ya Hazreti İsa'nın devamı ya da e, geçmişten geleceğe bütün insanları kastettiği için Peygamber Efendimiz için açtığı özel bir paragraf. Yani nihayetinde e, çilekeş ve muzdaripler olarak da kimi kastediyorum? Yani burada kendini kırbaçlamaktan bahsetmiyor da Hazreti İbrahim, Hazreti Musa, Hazreti İsa, Peygamber Efendimiz gibi insanların, e, peygamberlerin e, toplumları e, nasıl e, daha iyi yere götüren şeyleri başlattıklarını anlatıyor. Sonra diyor ki evet, hep böyle ızdırap gören, ızdırap düşünen ve bir mum gibi yana yana eriyip giden bu yüce kâmetlerin arkasında yürüyenler hiçbir zaman aldanmadılar ve hiçbir zaman hayal kırıklığına uğramadılar. Bunların peşine giden insanlar, yani çile çeken insanların peşinde giden insanlar e, boşa bir iş, bir aldanmışlık içerisinde olmadılar. Ah, o aldatmayan rehberler, o özleri saf, kalpleri aydın, başları yüce şaikalar gibi heybetli ve dumanlı, içlerinde binbir ızdırabın boy gezdiği yüce rehberler. Ufkumuzun karardığı, kaddimizin büküldüğü ve binbir müşkülün altında ezildiğimiz şu günlerde onlara ne kadar hasret ve ne kadar ihtiyaç içindeyiz. Yani çile çeken rehberlere bir iştiyak var. Bu bin dokuz yüz seksen iki yılı henüz e, Ocak ayı darbenin e, bütün etkilerinin devam ettiği zamanlar ve muhtemelen insanların e, çile ve ızdıraptan, hapis korkusundan, tutuklanma, sıkı yönetim kurallarını ihlal, şu bu gibi meselelerden e, hizmet etme düşüncesinden uzak kalmaya çalıştıkları, yani yaşadıkları politik baskılardan ötürü biraz uzak kalmaya çalıştıkları dönemde e, bu çile çeken rehberler olan iştiyakı vurgulayan bir şey. Sonra devam ediyor, bunların önemini şöyle anlatıyor. Her ideal dönem bu türlü muzdarip ve çilekeşlerin omuzunda bayraklaştı ve yükseldi. Onların yerini, onların yerini alan gün görmemiş ızdırapsızların elinde ise yıkıldı, yerle bir oldu. İç dünyasını bütün bütün ihmal etmiş şehevi hislerinin esiri gayya yolcusu ızdırapların elinde. Yani diyor ki sıkıntı ve ızdıraplarını başkalarının yaşama düşüncesiyle kendi yaşamlarını ikinci plana itebilen, ahiret düşüncesini ön plana çıkarabilen muzdarip ve çilekeşlerin omzunda e, bütün ideal dönemler ortaya çıkarken sonrasında işte sadece ızdırap ve çile görmemiş olması değil, yani kendi iç dünyasını ihmal etmiş, ahiret düşüncesini ihmal etmiş, kendi şehevi arzularının peşinde koşan gayya yolcusu ızdırapsızların elinde de, yani şehvani ve dünyevi arzularının elinde esir olmuş insanların elinde de bu umranlar, medeniyetler, büyük projeler yok edilir diyor. Örnek veriyor. Devri saadet sonrasını kana irine boğan bu çilesiz ruhlardı. Yani Peygamber Efendimiz'den sonra e, bir manada kan irine sebep olan çilesiz, yani sıkıntısız insanlar, ruhlar, kendi ahireti yerine dünyalı peşinde koşan insanlar. Daha sonraki devirlerde birbirinden baskın bütün horyatlıkların ve azgınlıkların arkasında yine hep bu ızdırapsızlar vardı. Bir kere olsun sahip olduğu şeyler uğruna aç susuz kalmayan, yurdunu yuvasını terk etmeyen, belli bir dönemin zaruri sarsıntılarına, sıkıntılarına maruz kalmayan ızdırapsızlar. Yani bir kez bile olsun aç susuz kalmayan, yani yaşadıkları, inandığı şeylerine, yurdunu yuvasını terk etmek zorunda kalmayan, belli bazı zaruri sıkıntılara, sıkın, e, sıkıntılara, sarsıntılara maruz kalmayan ızdırapsızların, çilesizlerin, sıkıntı çekmemiş insanların E, sorumluluk alırken veya bir şey inşa ederken veya bir şey kurarken gösterebilecekleri boşluk o şeye sebep oluyor. Zaten hayatını tam tersine madde ve konforun levsiyatı içerisinde geçiren böyle ham ruhlardan <clears throat> hangi fedakarlık beklenebilir ki? Yani bir kere ızdırap, aç susuz kalma, yerini yurdunu terk etme, inandığı değerler uğruna sarsıntılara, sıkıntılara katlanma ve madde konforundan uzak kalmaya çalışma söz konusu. Ama bunları yapmayıp da tam da madde ve konforun levsiyatı içerisinde geçiren ham ruhlar hangi fedakarlığı yapabilir diyor. Fedakarlık her şeyden evvel nefsin sefil arzularına koymak, karşı koymakla başlar ve toplumun mutluluğu adına kendi saadet ve hazlarını unutmakla kemale erer. Yoksa böyle değilse her fedakarlık iddiası bir aldatmaca ve toplumun yüzüne savrulmuş bir yalandır diyor. Yani fedakarlık bir insanın her şeyden evvel kendi nefsinin sefil, yani dünyevi arzularına karşı koymasıyla makam, mansıp, mal, mülk gibi, kariyer gibi isteklerine, arzularına, para gibi arzularına karşı koymakla başlar ve toplumun mutluluğunu, işte ümmetin, milletin mutluluğunu kendi saadet ve hazlarına tercih ederek olur. Yani onu tercih ederek kemal erer. Yoksa böyle olmayan, yani kendi sefil arzularına karşı koyamayan, topluluğun mutluluğunu da kendi saadet hazlarının önüne koyamayan insanların e, fedakarlık iddiası bir yalan ve aldatmaca diyor. Sonra son paragrafta beklentisini ortaya koyuyor. Ah şu çile bilmeyen, ızdıraptan hoşlanmayan nefsim, rahata, rehavete müptela ve meftun nefsim. Öbür aleme, birincisi çile bilmeyen ve ızdıraptan hoşlanmayan, sıkıntılının önemini, gelişime katkısını bilmeyen nefsim. İkincisi rahat ve rehavete müptela olan nefsim. Hani bir manada aslında kendi üzerine belki mesaj veriyor ama rahat ve rehavet peşinde bir an önce rahata ermek için uğraşan nefsim. Sonra öbür aleme ait lezzet ve nimetleri burada yaşayıp bitirmek isteyen, yani burada rahat etmek isteyen, burada cenneti yaşamak isteyen nefsim. Kamil insan olmayı kimseye vermeyen ve kemal yolunu bir türlü bilmeyen nefsim. Yani bu kemal yolu da çileden geçiyor ya. Yani onu kimseye vermiyorsun ama o çile yoluna da girmeyen nefsim. Gün buralara, bulut dağlara düşüncesiyle sefilleşen ve var olmadaki zevkli sancıyı idrak edemeyen nefsim. Bu gün buralara, bulut dağlara herhalde Erzurum civarında başka bir yerde bahsediyordu Fethullah Gülen Hoca Efendi. Çocukların e, hani yağmur buraya gelmesin, yağmur dağlara gitsin, güneş buralara gelsin diye devamlı söylediği bir şey. Yani aman sıkıntılı, yağmurlu, bulutlu günler görmeyelim, o başka yerlere gitsin, başkaları sıkıntı çeksin, biz gün görelim, bulut dağlara gitsin gibi düşüncesiyle sefilleşen ve var olmadaki zevkli sancıyı idrak edemeyen nefsim. Bilmem ki sana çilenin yükselticiliğini ve tenperverliğinin öldürücü bir zehir olduğunu anlatabilecek miyim diyor.
Burada kendi üzerinden, kendi cemaatine rahat ve rehavete müptela olmayın, ızdıraptan, çileden çekinmek, çekinmeyin, e, ahiret hayatını burada yaşamaya çalışmayın, kamil insan olma yoluna çileyi kucaklamayı, sıkıntılarınızı, dertlerinizi kucaklamayı bilin, kendinize sıkıntıları, başkalarına mutlulukları e, arzu etmeyi bilin. Bu şekilde e, çile sizi yükseltecektir. Aksi takdirde tenperverlik sizin için öldürücü bir zehirdir diyor. Bunu isterseniz e, Çağlayan'daki son e, yani son dönemde yazdığı yazılardaki ruh zehirlenmesi yazısındaki o aynı işte tenperverlik, maddiyat düşkünlüğü, rehavet düşkünlüğünün ruh zehirlenmesi olarak tanımlamasına bağlayabiliriz. Ama e, bu yazıyla ilgili e, yani yazının okumasıyla ilgili bu. Metin neyden bahsediyor? Metin de çile çekmeye ve çile çekenlere bir övgü ve değer var çok bariz bir şekilde. Yani çile bir manada yüce değerlere, yüce hedeflere ulaşmanın, ruhu geliştirmenin, enginleştirmenin, insanın özüne varmasının yolu kabul ediliyor. Çile bir hakikat yolcusunun günahlarından arınmasını ve özünü bulmasını sağlayan bir süreç. Çünkü bir manada yani hakikat yolcusu dediğine eğer tasavvuf ehli, tarik ehli derseniz onların da zaten ilk girdikleri işte o kırk erbain çekmeler şu bu gibi, yani teori, terminolojik bir anlamı da var ama sanırım Fethullah Gülen Hoca Efendi muhtemelen bu me- mesajları iç içe harmanlayarak verince bazı şeylerin tam nüanslarının anlaşılmadığını görecek ki ileride, özür dilerim, ileride bu yazıları e, ayrı orta sayfalar olarak yazmaya başlayacak. Çile aynı zamanda hakikat elci, el, e, yolcularının yani dervişlerin, saliklerin e, yola başlarken başladıkları bir şeydir. E, kendini arındırmanın bir şeyidir. Şimdi metinde e, muhatabı kim? Yani yani bahsettiği şeyler hani pardon metinde bahsettiği şeyler bu kadar değil. Hani çilesiz bir hayatın monotonluğu, e, çilenin hayata anlam katması, ayrıca büyük ancak büyük çile ve ızdırap çekenlerin toplumu iyiliği için bir şeyler üretebileceğini şey yapıyor, anlatıyor. Ve metnin sonunda da kendi üzerinden çile çekmenin yani önemini anlatarak e, kendi üzerinden de çileyi kucaklamanın insan için yüceltici yönünü vurguluyor. Metinde kim konuşuyor derseniz, metin sanki böyle çilenin, çilenin önemini vurgulayarak çile ve sıkıntıdan kaçmaksızın insanın kendi kendini geliştirmek için bir yol olarak görmesini arzu, arzulayan, bir manada çevresindeki insanları kendiyle beraber, ki önce kendi nefsine hitap ettiği için yazının sonunda, çile çekme ve sıkıntı çekmeye, başkalarını yaşatmak için yaşamaya teşvik etmeye, bu konuda sıkıntı çekmeye e, teşvik eden bir konuşmacı, bir lider var. Muhatabı kim derseniz sanki e, metinde böyle çile çekmekten kaçınan, rahat ve rehaveti ön, öne çıkaran, korku ve çileden çekinen insanlara e, çile çekmenin önemini anlatarak bir manada onları bu yani sıkıntılı, zahmetsiz hayat yaşama, e, tenperverce yaşama tehlikesinden kurtarmaya çalışan birisi var. Metnin duygusu ve hissiyatı nedir deyince böyle metinde e, çilenin insanı olgunlaştıran, ruhunu geliştiren ve toplumu ilerten, il, ilerleten bir e, bir vetire, bir süreç olduğunu vurgulayan, çileyi öven, e, yani bu çile deyince il, il, bazen kavramsal düşünmekte fayda var. Yani kendine lüzumsuz sıkıntı vermekten değil de zaten hayatın bize sunduğu sıkıntılardan kaçmama, onlarla yüzleşmeyi e, e, öneren bir metin. Metni kime yazdı deyince bütün böyle o dönem topluma ve insanlığa yazılmış gibi görüyor ama biraz özelde de belki cemaatin içerisinde sıkıntılı bir döneme girdiği bir dönemde insanların çileden kaçma gibi bir e, reaksiyonunu görmüş. Bu manada çile çekmenin önemini vurgulandırarak çev-, çev-, öncelikle cemaatini, çevresini ve milletini bu konuda bilinçlendirmeye çalışan birisi var diyebiliriz. Hangi kelimeler öne çıkıyor metinde? Çile, fedakarlık, ruhsal gelişim, gelişim, değer, işte kendinle kendini bulma, kendi özüne erme gibi kavramlar ee, ve bunun için çile, çilenin bu, bu hayatın değişik yönlerini ortaya çıkarmadaki rolü gibi şey kavramlar öne çıkıyor. Evet, bu şekilde e, çile yazısının da sonuna gelmiş olduk. Yani metnin öncesinde ve sonrasında ne oluyor biraz anlatmıştım ama burada bir daha söyleyeyim. Metnin öncesinde bin dokuz yüz seksen darbesi var. E, neredeyse iki yıl geçmiş, sıkı yönetim devam ediyor. İnsanlar muhtemelen yeni başlayan hizmet hareketi, yani yetmişlerde yurt açarak bir ivme kazanan hizmet hareketi belki bir yer yer bazı sıkıntılar, ayrılmalar, kopuşlar yaşıyor olabilir. Bazı kavramları yeniden ele alıyor. E, cemaatteki temel taşları yeniden oturtmaya çalışan bir şey var gibi e, düşünebiliriz. Bu şekilde e, otuz altıncı yazıyı da bitirmiş olduk. Böylece bin dokuz yüz seksen bir, e, yani seksen iki olması lazım. Ocak ayı bin dokuz yüz seksen iki, e, otuz altıncı sayının e, başyazısı olan Çile yazısını da okumuş olduk. Bir sonraki yazıda görüşmek üzere. İyi günler.